on bin euro para cezası eğer evinizin, bahçenizin dışında yanınızda on iki santimden uzun bıçak taşırsanız, aynısı arabaya koyarsanız da geçerli. Hatta sadece belirli insanlar meslekleriyle ilgili mesela olabilir. O zaman taşımaya müsaade var. Onun dışında herhangi bir bıçak taşımak yasak. Dediğim gibi on iki santim geçtiği zaman bıçağın boyu. Bunun da sebebi tabii ki mesela torpidoda koyduğunuz zaman, sakladığınız zaman her an herkes ulaşabilir. Ulaşılmayacak bir şekilde saklamanız gerekiyor. Eğer bıçak taşımaya müsaadeniz varsa, dediğim gibi mesleğinizle ilgili olabilir. Bu yasak Taschenmesser, küçük Taschenmesserler için geçerli değil. Birçok insan arabasında, özellikle arabada bıçak kullanıyor, taşıyor, yanında bulunduruyor. Neyse ki yasak olduğunu öğrendik. Ben taşımıyorum, taşıyanlar bilmiyorum piknik mi yapmak istiyorlar. Öyle bir kanun var. Cezası on bin euro.